Kadının hakkı vardır. Kadın hak sahibidir. Kadın senin ortakındır. Senin, sen onunla varsın. Kadın olmasa ne yapabilirsin? Yani kadın olmasa şimdi erkek ne yapabilir?
Bir evde eğer bir bayan mutlu değilse, bir kadın mutlu değilse bir çocuk, çocuklar da mutlu değil, baba da mutlu değil. Çünkü e, bizim atasözlerimizden bir tanesi evi e, dişi kuş yapar.
Hani bir kıza evde gelinlikle çıkılır, o eve kefenle dönülür olgusunu kırmak lazım.
Resulullah eşini dövmemiştir, sövmemiştir, rencide etmemiştir.
Mesela ben şimdi hayvanların önünde gittiğim zaman yemeğimi yapıyor, çayımı demliyor. Mesela her şeyimi o işi yapıyor. Ben şimdi kalksam da eve gitsem bunu desem yani Allah da bizi affetmez.
Kadını saymıyoruz. Bu çok tehlikeli bir şeydir. Sen kadını saymadıktan sonra çocuğa da sahip çıkamazsın.
Adam karısını dövüyor, böyle bir şey mi olur? Ben yani şahsen olsa ben kabul etmem.
Ee, sen erkeksin, istediğini yapabilirsin koyduğumuz zaman, çocukları o düzene koyduğumuz zaman gelişim şöyle olacaktır. Erkek her zaman bir adım önde, kız bir adım geride. Erkek istediğini yapıp kadın geride takip edip o istediğini yapamayacak haldedir.
Annesi babasını dövüyor, o da evleniyor, o da babam böyle yapıyordu, ben de böyle yaparım. Ama suç görmüyor onu kendinde.
Çocukları yetiştirmek, çocukları bir birey olarak yetiştirmek, erkek gibi değil, insan gibi yetiştirmektir aslında temelinde olan şey.
Toplumda öğretilmiş bir şey var. Ne olursa olsun içeride kalsın, sessiz kalsın. Zaten bu cinayetlerin patlamalarının nedeni de bunlar. Yani sessiz kaldığı için doğruymuş, e, yanlış değilmiş gibi geliyor toplumda.
Kadınların bu tarz şeylere maruz kaldıklarında başvurabilecekleri birçok yer var. Devlet desteği çok büyük bir şekilde arkamızda sapasağlam duruyor. O yüzden hiçbir şekilde ben susmalarından yana değilim.